Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Seni Çok Bekledim dizisiyle ekranlara dönmeye hazırlanan yakışıklı oyuncu Özcan Deniz ve oğlu Kuzey'den yeni bir paylaşım geldi. Özcan Deniz oğlu Kuzey ile çekildiği bir fotosunu kendi Instagram hesabından paylaşarak gerisi boş notunu düştü. Kısa sürede oyuncunun bu fotoğrafına binlerce beğeni ve yorum geldi. Özcan Deniz'in birbirinden güzel fotolarını bir araya toplayarak sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım videomda, videolarımdan memnunsunuz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.